Yine rahmeti kendi üzerine yazdığı halde, gazabı da kesin olan Rabbimizden dinleyelim cehennemi.
O gün yalanlayanların vay haline! Kıyameti yalanlayanlara şöyle denir: Haydi gidin o yalanladığınız şeye doğru. Haydi gidin o üç çatallı gölgeye, cehenneme. O ne gölgelendirir, ne alevden korur. O saray gibi kıvılcımlar atar. Sanki o kıvılcımlar sarı sarı erkek deve sürüleridir. O gün yalanlayanların vay haline. Bugün konuşamayacakları gündür. Kendilerine izin de verilmez ki özür beyan etsinler. O gün yalanlayanların vay haline. Bu işte o hüküm günüdür. Sizi ve öncekileri bir araya topladık. Bir hileniz varsa beni atlatın. O gün yalanlayanların vay haline. Ve de ki, o hak Rabbimizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Çünkü biz zalimler için öyle bir ateş hazırlamışız ki, duvarları çepeçevre onları içine alacaktır. Eğer feryat edip yardım isteseler, erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. O ne kötü bir içecek ve ne kötü bir dayanma yeri. Sonra siz ey sapık yalanlayıcılar! Elbette bir ağaçtan, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Karınlarınızı hep onunla dolduracaksınız. Üstüne de kaynar su içeceksiniz. Susuzluk illetine tutulmuş develerin içişi gibi içeceksiniz. İşte ceza gününde onlara sunulacak ziyafet budur.
Evet kardeşim, işte cehennem bu derece dehşetli bir yer. İstersen bir de Miraç'la birlikte cenneti ve cehennemi gözleriyle görmüş olan Allah Resulü'nden cehennemi dinleyelim ki korkumuz biraz daha artsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer cehennemliklerin yiyeceği olan zakkumdan dünyaya tek damla damlatılacak olsaydı, bu dünya ehlinin yiyeceklerini bozardı. Öyleyse yiyecek ve içeceği zakkumdan olan cehennemliğin hali ne olur siz düşünün.
Cehennemde en hafif azap gören kimsenin ayağına ateşten bir ayakkabı giydirilir ve bu ayakkabıların hararetinden tencerenin kaynaması gibi beyni kaynamaya başlar. Öyle dayanılması imkansız bir acı duyar ki, azap yönünden insanların en hafifi olduğu halde kendinden daha şiddetli azap gören kimsenin olmadığını zanneder. Kıyamet gününde ölüm alaca bir koç gibi getirilip cennetle cehennem arasında durdurulacak ve onların gözleri önünde kesilecektir. Eğer sevinçten ölecek bir kişi olsaydı o anda cennetlikler ölürlerdi. Ve eğer üzüntü ve kederden ölecek bir kişi olsaydı o anda cehennemlikler ölürlerdi. Şimdi tekrar sormak istiyorum sana. Bu kıymetli hazinenin kapağını, bu değerli yurdun kapılarını açmaya, cehennemin anahtarını eline almak için çabalamaya ve yine cehennem için ve yine cehennem gibi dipsiz bir vadi olan çukurun ağzını kapayıp üzerine kilit vurmaya var mısın? Elhamdülillah ki varım diyorsun. Hissediyorum elhamdülillah. İşte al sana cenneti açman ve cehenneme kilit vurman için ilk anahtar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Tamam, ben iman etmiştim zaten. O halde cennet beni bekliyor diyorsan, istersen bu kadar acele etme derim. Öncelikle iman nedir, ne değildir bir bakalım. Hemen burada bir ayet okuyalım beraberce. Zariyat suresinin elli altıncı ayetini.
Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım.
Evet kardeşim. Bu ayeti okuduğumuzda aslında fark ettiysen yaratılış gayemiz ortaya çıkıyor. Niçin yaratıldın sorusuna en güzel cevap tek bir kelimenin içinde saklı. O kelime de şu: kulluk. Kulluğun Arapça karşılığı abd kelimesidir. Mesela sıkça duyduğun Abdullah isminin manası ki bu isim Allah'ın en çok sevdiği isimlerdendir. Allah'ın kulu demektir.
Kulluk, efendiye köle olmanın en güzel şeklidir. Kul olmak demek, köle olmak demektir. Köle deyince kafanda zorla itaat gibi bir şey şekillenmesin. Çünkü Allah'a olunca kölelik isteye isteye, seve seve, can baş üstüne olur. Adil, merhametli bir efendiye köle olmak, zalim bir halka efendi olmaktan daha sevimli değil mi? Adem aleyhisselam Hakk'a köleliği kabul edince özgürleşmiş, şeytan da aleyhilâne Hakk'a karşı diretince köleleşmişti. Farkı anlayabiliyorsun değil mi? Cennetin efendisi olmak için Hakk'ın kölesi olmaktan yana kullanmalısın tercihini. Cennetin efendisi olmak için Hakk'ın kölesi olmaktan yana kullanmalısın tercihini. Unutma ki köleliğine talip olduğun efendi adaletin kaynağıdır. Ve bil ki Allah'a olan kulluk, Allah'a olan kölelik tercih edilen bir köleliktir. O halde kardeşim, cennete girmenin yolu iman etmekten, iman etmenin yolu kulluk etmekten, kulluğun karşılığı da hakkıyla olan bir kölelikten geçiyorsa, bu hakkıyla yapılacak köleliğin yerini bulması için temel nedir biliyor musun? Bak buranın altını çize çize söylüyorum. Sen de çize çize oku ve kalbine kazı inşallah. Hakkıyla yapılacak bir kölelik, efendinin tek olmasından geçer. Hemen burada bir ayet daha okuyalım. Zümer suresinin yirmi dokuzuncu ayetini.
Allah şöyle bir misal vermiştir. Bir adam ve bir takım ortakları var. Hırçın hırçın çekişip duruyorlar. Bir de yalnız bir kişiye bağlı, selamet içinde olan bir adam var. Bu ikisinin hali hiçbir olur mu? Hamd Allah'ındır. Fakat pek çokları bilmezler.
Allah bir şey hususunda misal getirmişse, burada bizi düşünmeye, akletmeye devam ediyor demektir. O halde düşünelim şimdi. Sen bir kölesin ve birden çok efendin var. Üstelik efendilerin de birbirine zıt. Mesela biri erkek, biri kadın, biri genç, biri ihtiyar, biri zengin, biri fakir vesaire. Ve sana deniliyor ki bu efendilerin hepsini razı et. Ne yap et ama bu efendilerin hepsi senden razı olsun. Ve sana hepsini razı etmen karşılığında büyük bir ödül vereceklerini de söylüyorlar.
Tamam deyip hemen başlarsın işe değil mi? Efendilerinden birisi sana seslenir. Sabah kahvaltımı hazırla diye. Diğeri aynı anda senden elbiselerini hazırlamanı ister. Diğeri gazetem der. Diğeri ve diğeri. Her bir efendinin senden farklı farklı istekleri oluyor bak. Ve senin hepsini bir anda memnun etmen mümkün olmuyor. Yeter diye feryat ediyorsun değil mi? Ucunda ne olursa olsun, neyi vaat ederlerse etsinler, anında istifa ediyorsun kölelikten ve özgür olmak için ne gerekirse yapıyorsun. Çünkü bu şartlar altında hakkıyla bir kölelik yapamıyorsun.